Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça Öğreniyorum programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maksud dersleri dedik. Maksud Arapçada kelime bilgisini ele alan emsile gibi, bina gibi bir kitap ve mazi fiile geldik. Yani geçenki bölümde mastardan bahsetmiştik. Evet, fiille alakalı işte fiilin çeşitleri, fiilden türeyen isimlerin çeşitleri, bunlara vücuh demişti. O vücuh yani vecihler. Hani biz buna kalıplar diyebiliriz, vezinler diyebiliriz. İşte bunlardan bir tanesi mazi fiil ve ne diyor burada? Ve emmel mazi, maziye gelince fela yehlu, o hali olmaz. Evet, mazi fiil hariç olmaz. Min en yekunel fi'lu, fiilin ne olmasından? Ma'rufen, ma'ruf yani malum olmasından. Malum, malum kalıpta, evet, malum kalıpta yani etken kalıpta olmasından hali değildir. Ev veya mechulen veya meçhul olmaktan hali değildir, hariç değildir. Yani mazı fiil ya malum kalıpta gelir ya da meçhul kalıpta gelir. Peki meçhul kalıba başka ne deniliyor Arapçada? Vel fi'lul mebniyyu lil meçhul. Evet, bu şekilde de söyleniyor. Yine ve fi'lun ma lem yusemme failuhu. Bu şekilde de ifade ediliyor. Demek ki meçhul için kitaplarda böyle meçhul fiil pek karşımıza çıkmıyor bu ifade. Ya el fi'lul mebniyyu lil meçhul veya fi'lun ma lem yusemme failuhu. Yani meçhul için bina edilmiş fiil veya faili isimlendirilmemiş, faili işte söylenmeyen, belli edilmeyen fiil gibi ifade ediliyor. Biz meçhulü daha önce görmüştük. Mesela Nasar'a yardım etti, Nusra yardım edildi, ketebe yazdı, kütübe yazıldı diye meçhul kalıptaydı. Fe inkâne ma'rufen, eğer malum ise, yani mazi fiil eğer malum, maruf ise fel harful ahiru minel mazi, mazide son harf, harful ahir mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Nerede? Fil vahidi, müfrette. Mesela ketebe. Burada bakın son harf B harfi. Bu nasıl gelmiş? Kesreli değil, işte üstünlü değil, ötreli değil, üstünlü gelmiş. Yani fethalı gelmiş. Biz buna ne diyoruz? Bu fiile fetha üzere mebni, yani mebniyun alel fethi diyoruz.
Mebniyun yani sonu değişmez. Ne üzere değişmez? Fetha üzere değişmez. Bu müenneste de aynı. Müenneste de sonuna ne bitişiyor? Mesela T bitişiyor ama yine bunun son harfi T değil, buradaki B'dir. O yüzden biz buna ne diyoruz yine? Fetha üzere mebni diyoruz. Ve tesniye, bakın vahid neydi? Müfret, tekil kalıp. Peki tesniye nedir? İkil, ikili kalıp. Onda da yine fetha üzere mebnidir. Mesela burada son harekemiz keteba derken buradaki B'nin fethasıdır, üstünüdür. O yüzden bu da fetha üzere mebni. Yine burada ketebeta derken müenneste son burada harekemiz B'nin fethası kabul ediliyor. O yüzden burada da fetha üzere mebnidir. Sevaun kâne müzekkeren ev müennesen. Sevaun ne demek? Eşittir, aynıdır. İster müzekker olsun, ister müennes olsun. Ve mazmumun fi cem'il müzekker. Cem müzekkerde ise tabi cem müzekker gayipte nedir? Dammeli olarak gelir. Yani biz ona ne diyeceğiz? Mebniyun ale dammi. Damme üzere mebnidir diyeceğiz. Evet, ketebu. Burada B harfi dammeli, ötreli. O yüzden bunu nasıl okuduk? Bakın damme üzere mebni, mebniyun ale dammi dedik. Fethalı değil, işte esreli değil, ötreli okuduk. Ve sakinun fil baki, bevaki. Diğer işte çekimlerinde ise son harekesi sakindir. Yani cezimli gelir. Mesela işte keteb tü gibi. Bunu ketebtü değil de ketebte diyelim. Evet, ketebte, ketebtuma, ketebtum, ketebti diye devam eden sonuna kadar. Bakın ketebna. Bunlar da son harekemiz bakın B harfiydi. Bunlar hepsi sakin geliyor, cezimli geliyor. Sonuna kadar böyle geliyor. Min cemi'il ebvab, bütün bablarda bu böyledir. Yani ister işte mesela tekelleme olsun, ister istef'ale olsun fark etmez. Hepsinde böyle. Malumda bu şekilde kaç durum var? 3 durum var. Bir, sonu fethalı gelmesi, mebniyun alel fethi diyoruz. İkincisi sonu dammeli yani ötreli gelmesi, mebniyun alel dammi diyoruz. Üçüncüsü de böyle cezimli gelmesi, mebniyun alel sükun diyoruz. Peki vel harful evvel minhu, ondan birinci harf yani bu mazi malumda meftuhun, fethalı gelir. Min cemi'il ebvab, bütün bablarda. Bakın birinci harf onda fethalı gelir. Mesela nasara, bakın birinci harf nasıl geliyor? Nun burada fethalı geliyor. Ekreme bu if'al babında birinci harf Fethalı geliyor, üstünlü geliyor. Yine ferraha tef'il babında birinci harf üstünlü geliyor. Katele derken ka, bakın üstünlü gelmiş. Tekelleme mesela t, tebaade yine üstünlü. Dahrece bu dörtlü bir baptı. Dahrece bunun mesela mezit hali, eklemeli hali, onda da üstünlü geliyor. İlla ancak min evvabil humasi ve sudasi, yani beşli ve altılı bablar hariç. Beşli ve altılı. Elleti fi evveliha hemzetül vaslı. Başında ne olan bablar? Vasıl hemzesi olan bablar. Başında vasıl hemzesi olan. Ne gibi mesela? İnkesere. Bakın bunun başında vasıl hemzesi var. İ. Yine mesela ictema'a. Başında vasıl hemzesi var. İhmar gibi. Yine istef'ale gibi. Bunların başında hep vasıl hemzesi var. Bunlar vasıl hemzesi olduğu için kesreli. Kesreli. Peki şu ekreme, bu ekremenin başındaki vasıl hemzesi değil. O yüzden o kesreli değil. İnkesere, ictema, ihmar, istef'ale, şevşebe gibi, ihrenceme gibi. Bakın böyle kesreli geliyor başında i varsa. Ve hemzetul vasıl. Şimdi bu hemzetul vasıl geçti. Onu da arada ele alacak. Tesbutu fil ibtidai. Başlangıçta ne olur? Sabit kalır. Başlangıçta sabit kalır. Yani okunur, yazılır. Ve teskutu fid derci. Yani içte ise, yani cümle içinde ise ne olur? O vasıl hemzesi harekesi düşer. Yani harekesi zaten normalde de yok da biz bu harekeleri biz ne yapıyoruz? Kolaylık olsun diye yazıyoruz. O ne olmaz? Okunmaz yani. Okunmaz, telaffuz edilmez ama ne yapılır? Yazıda kalır. Ve hemzetul vaslı, bakın burası önemli. Vasıl hemzeleri hangi kelimelerin başında gelir? Hemzetu ibnin, ibnin kelimesi, ibnem kelimesi, ibnemun, ibnetun, imriun. Bunlar bakın oğul değil mi? Bunlar da yine kız. İmriun burada işte erkek, kişi. İmraetun kadın. İsneyni iki. İsneteyni bunun müennesi, isnetani veya ismun, isim, ist, eymunu gibi. Bakın bunlar da başındaki hemze vasıl hemzesidir diyor bu kelimelerde. Peki ve hemzetul mazi, yine vasıl hemzesi nerede var? Mazinin hemzesi, mazinin hemzesi ve mastarın ve emrin hemzeleri nedir? Vasıl hemzedir. Ama hangi bablarda? Minel humasi ve sudasi. Yani beşli, iki harf eklenerek beşli olan ve üç harf eklenerek altılı olan bablarda. Ve emrül hadır mine sülasi. Ve sülasinin de emri hazırı Emri hazırındaki hemze vasıl hemzesidir. Evet, mesela şunları şuraya alabiliriz. Bakın südasi dedik ya, buraya alalım. Mesela inkesere, baştaki az önce söyledik. Baştaki hemze beşli bapta neydi? Vasıl hemzesiydi. İçtema'a gibi, ihmare gibi. Bunlar beşli. Çünkü iki harf ekleniyordu bunlarda. Yine istekbele derken bu altılıydı. Bunda da baştaki hemze vasıl hemzesiydi. Ve emrul hadır mine sülasi. Sülasinin emri hazırında da. Tabi şurada mesela vasıl hemzesi olduğunu aşağıda göstermişiz. Sülasinin emri hazırı derken mesela neyi anlayacağız? Diyelim ki i'lem. Yani bunu da parantez içinde şöyle gösterelim. Ama buraya sığmayabilir. Yani burada dursun. İ'lem baştaki hemze vasıl hemzesidir. Evet, mesela inkesere'ye örnek verirsek. İnkesere başta ne oluyor? Okunuyor. Ama cümle ortasında o hemze okunmuyor. Venkesere. Bakın bu mazi için örnek. Yine mastar için bunu mazi için söyledik. Mastar için inkisar, değil mi? İnkisar. Şu inkesere mazideydi. Mazide böyle geliyor. Peki mastarda inkisar şeklindeydi. Bunun da cümle ortasında venkisaren şeklinde okunacak. Venkisaren. Peki inkesir bunun emri değil mi? İnkesir. Bunun da cümle ortasında nasıl okunması lazım? Venkesir. Evet, venkesir şeklinde. Vel hemzetul muttasıla, bakın diğer vasıl hemzesi nerede var? Hemzetül muttasıla bilami tarif. Lami tarif ile bitişen hemze. Ve bil ismil mevsul. Bir de ismi mevsulle. Mesela el ilim. İlim kelimesi başındaki hemze, yani şu hemze ne hemzesidir? Vasıl hemzesidir. Bunu geçerken ne yapmıyoruz? Geçerken okumuyoruz. Vel ilmu. Yine ellezi. Ellezinin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Ve biz bunu geçerken ne yapmıyoruz? Okumuyoruz. Vellezi şeklinde okuyoruz. Vellezi. Peki devamına bakıyoruz. Diğer sayfada ne diyor? Ve hemzetul vasıl, vasıl hemzesi mahzufetun. Mahzufe yani düşürülür. Vasıl hemzesi nerede? Fil vaslı. Geçerken düşürülür. Ve meksuratun fil ibtida. Ama başlangıçta ise normalde nedir? Kesrelidir. Mesela inkesera, inkesera ne oluyor? Venkesera da oradaki i hareketsiz kalıyor. Peki Metteselet bi lam-ı tarif. Peki lam-ı tarifle bitiştiği zaman mesela el ilmu başta nasıl geliyor? Üstünlü geliyor. Üstünlü geliyor ama cümle ortasında ise üstünlü de olsa ne olacak? Düşecek. Ve hemzetu eymunu, bu da yine üstünlü geliyor. Ve hemzetul ismül mevsul, ismül mevsulün hemzesi ellezi, bu da aynı şekilde değil mi? Bakın eymunununki de üstünlü geliyor. Ellezi, bu da üstünlü ve cümle ortasında ne oluyor? Düşüyor. Ellezi vellezi şeklinde geliyor. Fe innehuma, çünkü bu ikisi meftuhatani fil ibtidai. Yani başlangıçta da bunlar üstünlü okunuyor. El ilmu, ellezi, eymunu gibi. Peki ve ma tekunu fi evvelil emri min yef'ulu. Yef'ulunun başındaki yani bu fiilin emrinin, emri hazırın başındaki ise bir dammil ayni. Ya bakın şöyle ortası dammeli. Fe inneha mezmumetun fil ibtida. Bu başlangıçta nedir? Dammeli. Evet, dammelidir. Şimdi örnek göreceğiz. Mesela teb'an lil ayni, yani şu ortadakine uyarak. Yensur'un emri hazır nasıl geliyordu? Unsur. Değil mi? Unsur şeklinde geliyor. Peki geçerken ne diyoruz? Vensur diyoruz. Vensur diyoruz. Ortası dammeli olduğu için baştaki vasıl hemzesi de ötreli geliyor. Ve kezalike mezmumetun, yine dammelidir. Fil madil meçhul. Mazi meçhulde de dammelidir. Minel humasi, beşlilerde ve südasi ve altılılarda. Mesela u'tubire. U'tubire bu meçhul değil mi? Peki hemze nasıl gelmiş? Dammeli gelmiş. Tabi geçerken yine okumuyoruz. Mesela ustuhrice. Bu kaçlı? Altılı ustuhrice ve bu da geçerken yine ne oluyor? Okunmuyor oradaki hemze. Bakın bu beşlilerde ve altılarda ilk hemzenin harekesi nasıl gelmiş? Dammeli gelmiş. Tıpkı unsurda olduğu gibi unsur, uktub. Peki ve inkânel fi'lu meçhulen. Evet, şimdi meçhul fiile geldik. İlk başta malumu vermişti. Şimdi meçhulü diyor. Fel harful ahiru minhu, onun son harfi, yani meçhul kalıptaki fiilin son harfi yekunu ne olur? Misle ma kâne fil maruf. Evet, malumdaki gibi olur. Mesela kutibe fiilinin bakın son harfi nedir? B harfi. Malumda nasıldı? Üstünlüydü. Burada da üstünlü olur. Meçhulde de üstünlü olur. Kutibe meçhul, yazıldı.
Vel harfullezî kablel ahir, sondan bir önceki harf ise meksur. Evet, ne olur? Meksurun, daima kesreli olur. Kesreli olur. Mesela ebeden dedi ustufira. Evet, burada ustufira, bakın bu altılı bir fiil ve sondan bir öncesi kesreli. Ustufire. Ve sakin, sakin yani cezimli olan sakinun ala halihi. Hali üzere sakin kalır. Mesela burada ga harfi sakindir. Yine sin harfi sakindir. Yani cezimlidir. Onlar olduğu gibi malumda da sakindiler. Meçhulde de sakin geliyor. Ve ma bekiye mazmumun. Kalanlar ise dammelidir. Kalanlar mesela baştaki ü dammeli geliyor. Tü dammeli geliyor. Kalanlar da dammeli dedi. Meçhulde bu şekilde yapılıyor dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz çalışmaya. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.